Bakar mısın?
Buyur abi.
Ben Mehmet Hoca'nın evine bakmıştım.
Mehmet amca sizlere ömür. 3 gün önce cenazesini kaldırdık.
Allah rahmet eylesin.
Hepimizin başı sağ olsun. Evi 2 sokak ileride sağa dönünce 14 numara. Fatma teyze evdedir.
Sağ ol, kolay gelsin.
Korkmaz ne yapıyor acaba? Unuttu bizi o da.
Ferah abla.
Canım.
Müdür baba seni çağırıyor. Hemen gelsin dedi.
Tamam, ben giderim şimdi. Ferah. Hayırdır inşallah. Hayırdır. Ben gideyim. Sen burayı toplar mısın? Ben hallederim.
Buyurun.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun oğlum.
Kusura bakmayın, sizi rahatsız ediyorum. Aslında ben İstanbul'dan Mehmet Bey'i görmek için gelmiştim. Müsaade ederseniz size birkaç soru sormak istiyorum.
Gir.
Buyurun, beni istemişsiniz.
20 yıldır bu meslekteyim. Her çeşit çocuk tanıdım. Senin gibi üçkağıtçısını görmedim.
Pardon. Anlamadım.
Sen de hiç utanma yok mu ya?
Ben neden utanacakmışım?
Öğrenci işlerine işim düşmese hiç haberim bile olmayacak. Hukuk fakültesine kayıt yaptırmışsın. Ya benim niye haberim yok? Biz burada eşek başı mıyız ya?
Evet.
Ne?
Evet, yaptırdım. Öğretmen olmaktan vazgeçtim, hakim olmaya karar verdim. Ne var bunda utanacak?
Bir 5 yıldan mı bakacağız biz sana ya? Milletin koruması 18 yaşında kalkıyor, sen hala buradasın. Sokaklar kimsesiz çocuklarla dolu, her gün yenisi ekleniyor. Ya, utanmıyor musun tüy bitmemiş yetim hakkı yemeye?
Yeter. Yeter ya, yeter, yeter. Yedirdiğin yemek, içirdiğin su mu yetim hakkı senin? Hangi yetim hakkından bahsediyorsun sen? Ben doğarken kaybetmişim zaten o hakkımı. Hem öksüzüm hem yetimim ben. Vereceğin ekmek de su da senin olsun. Ben bundan sonra sana minnet etmeyeceğim. Kendi başımın çaresine bakarım ben.
Mektuptan da bebekten de haberim yok bey oğlum. Bilsem niye demeyeyim.
Estağfurullah, ben öyle söylemek istemedim. Bakın, bu çok hayırlı bir iş. Biz yardımcı olmak istiyoruz.
Ben de yardım etmek isterim. Ama bilmiyorum. Kimdir o Kudret Fettah? Rahmetli ona niye mektup yazmış? O bebek kim?
Kocanız bebeğin ismini yazmamış. En azından bir isim, bir soy isim. Hiç duymadınız mı?
Yok vallahi. Yorma beni oğlum be. Acım çok taze.
Madem rahmetli çocuk esirgeme kurumu demiş. Sen git oraya. Orada sor soruştur.
Haklısınız. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade sen.
İyi günler.
Fatma ablacığım. Canım ablam benim. Kusura bakmadın değil mi? Cenazeye gelemedim.
Yok kızım yok. Olur mu öyle şey?
Başın sağ olsun Fatma abla. Mehmet abi çok iyi bir adamdı. Nur içinde yatsın.
Sevim, kızım ben seni başka bir şey için aradım. Başımız dertte.
Hayırdır, ne oldu?
Bir adam geldi. Kudret Fettah'ın avukatıymış.
Fatma abla ne diyorsun sen?
Hiç sorma kızım. Mehmet ölmeden önce bir mektup yazmış. Kudret Fettah'a. Bebekten bahsetmiş. Ay Sevim çok korkuyorum. Başımıza bir iş gelmesin. Sevim, orada mısın kızım?
Duyuyorum, duyuyorum Fatma ablacığım. Bak Mehmet abi o geceden sonra hiçbir şeye karışmadı, tamam mı? Kızın adını bile bilmiyor.